Tozlu Kitaplar. Derler ki kitaplar insanların en iyi dostlarıdır. Bu dostlarımızla ilgilenmediğimiz zaman bizlere darılabilirler. Onlara vakit ayırmadığımız zaman bize kızabilirler. Sizce de öyle midir? Bakalım gerçekten öyle mi? Odanın içinde kesik kesik öksürük sesleri duyuluyordu. Yağmursa oyuna dalmış, oyuncaklarıyla oynuyordu. Bir müddet sonra öksürük sesini duyar gibi oldu. Çevresine bakındı. Herhalde içeriden babamın sesi geliyor diye düşündü. Oyununa devam etti. Fakat öksürük sesini tekrar duydu. Bu defa ses çok daha şiddetli geliyordu. Yağmur oyuncaklarını bıraktı, sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştı. Odasının kapısını açtı ve dinledi. Öksürük sesi odasının dışından değil, odanın içinden geliyordu. İyi ama bu ses nereden geliyor böyle dedi. Öksürük sesi ise hala duyuluyordu. Yağmur sesin geldiği yeri bulmaya çalışıyordu. Odanın her köşesini dinledi. En sonunda kitaplığın önünde durdu. Çok şaşkındı. Ses şimdi çok daha yakından geliyordu. Ardından "Yardım edin! Kimse yok mu? Biri şu kitabın kapağını açsın artık!" diye bir bağırma sesi duydu. Yağmur kitaplıkta duran birkaç kitabın kapağını açtı. Sonunda sesin sahibini buldu. Babasının Yağmur'a bir yıl önce aldığı kitaptı bu. Yağmur kitabı açtığında çok şaşırmıştı. Öksürüğün sahibi ise elinde kavalı olan bir çocuktu. Öksürmeye devam ediyordu. Yağmur şaşkınlıkla "Sen de kimsin? Neden böyle öksürüyorsun?" dedi. Sinirli bir ses tonuyla
Ben keçi çobanıyım.
dedi. Yağmur'un şaşkınlığıysa iyice artmıştı.
Keçi çobanı mı? Evet, ben keçi çobanıyım. Keçilerimi Toros dağlarının eteklerinde, yemyeşil yaylalarda otlatırdım. Onlara kaval çalardım. Ama aylardır keçilerimi otlatmaya götüremiyorum. Onlara kaval çalamıyorum. Üstelik burada toz içinde öksürmekten hasta oldum. Hepsi senin yüzünden.
Dedi keçi çobanı. Yağmur çok şaşırmıştı.
Anlamadım. Benim yüzümden mi? Ama ben sana ne yaptım?
Dedi Yağmur. Keçi çobanı çocuk,
Evet, senin yüzünden.
Sen bu kitabın kapağını hiç açmadın. Burada aylardır sayfama güneş vurmuyor. Kimse benimle konuşmuyor. Hep karanlıkta ve toz içinde kaldım. Karanlıkta keçilerimi nasıl yaylaya otlatmaya götürebilirim?
Dedi. Yağmursa hem şaşkın hem de çok üzgündü.
Lütfen beni affet. Söyle, senin için ne yapabilirim?
Dedi Yağmur. Keçi çobanı çocuk,
Bizlere vakit ayırmalısın. Kitaplar da başka eşyalar gibi tozlanır, kirlenirler. Kitaplara değer vermelisin. Bu da ancak bize özenle bakmanla ve okumanla gerçekleşir. Acaba diğerleri ne haldedir?
diyerek diğer kitaplara baktı. Yağmur, keçi çobanı çocuğun söylediklerine hak vermişti. Hemen oyuncaklarını topladı, kitaplarının tozunu sildi. Ardından da keçi çobanı çocuğun hikayesini okumaya başladı. Oldukça meraklanan Yağmur, kitabın tamamını bir solukta bitirdi. Keçi çobanı çocuk da çok mutlu olmuştu. Yağmur kitabı okurken o da keçilerini Toros dağlarının eteklerinde yemyeşil yaylalara çıkarıyordu. Onlara kaval çalıyordu. Yağmursa ilk kez kitap okumaktan zevk aldığını söylüyordu. Kendisini çok mutlu hissediyordu. Diğer kitaplarını da okuyup bitirmek için sabırsızlanıyordu. O günden sonra Yağmur'un en iyi dostu kitapları oldu. Onlara zaman ayırdı. Kitaplarına özenle baktı.